Kalmadı oğlum. Paramız bitti. Biraz önce de her şeyimiz elden gitti. Bir ay içinde burayı terk etmemiz lazım.
Ama anne, benim paraya ihtiyacım var. Paraya. Beni anla anne. Parasız oğlunun bir kadın karşısında küçülmesini ister misin? Ne olur bana para bul.
Al oğlum. Belki işini görür. Evladım, oğlum. Allah seni kötülükten korusun yavrum.
İzmir'e geldiğimizde evvelden kiralanmış olan eve gittik ve yerleştik. Annemi iyice unutmuştum. Belkıs olan tutkum bir hastalık gibi benliğime yerleşmişti. Onu seviyordu. İzmir'e gelişimizin ilk günüydü. Belkıs bugün çalışmıştı.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip durup içim bilmem ki niye, belki de sevdiğim yok diye. Bu ne dünya kardeşim gülen gülene, bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de onlar gibi gülsem mi öyle, yüreğim kan ağlasa bile. Ne bir gül ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray. Lay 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 lay, hiç eğlen çok kısa ömrüm, sev çünkü sevmek en kolay. Ne bir gül ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray. Lay lay lay, hiç eğlen çok kısa ömrüm, sev çünkü sevmek en kolay.
Yalnızsın galiba.
Niye sordun?
Bir şey ısmarla da arkadaş olalım diyecektim.
Bayan ne arzu ediyorsa verin.
Viski. Demek yalnızsın.
Hayır.
O halde niye ısmarladın?
Canın içki istemedi mi?
İstediğimden değil, mecbur olduğumdan. Burada çalışan bütün kadınlar buna mecburdur. Hatta şu şarkı söyleyen kadın bile.
Suzan Hanım, sizi karşıdaki masadan davet ediyorlar.
Peki gidiyorum. İçkiye teşekkürler. Gene görüşürüz.
Tebrik ederim. Çok tatlıydın.
Belkıs Hanım.
Buyurun.
Asım Bey sizi masasına davet ediyor.
Asım Efendi'ye söyle, Belkıs Hanım onun masasına gelemez.
Asım Bey'den benim yerime özür dile. Bu akşam işim var.
Başüstüne efendim.
Bu ne demek oluyor?
Bir müşteriyi nezaketle reddetmek daha doğru olur.
Sen kimseye tabi değilsin. Ayrıca bu gazinoyu da hiç beğenmedim.
Çalışmaya mecburum, kontratım var.
Hadise ufak olmasına rağmen asabımı bozmuştu. Gerçekten Belkıs her gece masalarını dolaşacaktı. Ertesi gün...
Kimdi o adam?
Asım Bey?
Ne istiyormuş?
Hiç. Sadece sesime hayran olduğunu söyledi, tebrik etti. Ben de teşekkür ettim.
Bir daha bu adamla konuşmayacaksın.
Ne bağırıyorsun? Kalbimi kırmaktan zevk alıyorsun. Çıldırdın mı?
Özür dilerim.
Günden güne çocuklaşıyorsun.
Bağışla beni, elimde değil.
Hadi gidelim buradan.
Hadiseler yavaş yavaş başlamıştı. Ona karşı olan sevgim her şeyi ters görmeme sebep oluyordu. Onu çok kıskanıyordum. Ama belli etmekten de çekiniyordum. O akşam Belkıs gazinoya yalnız gitmişti. Programdan sonra onu almak için gazinoya.